Merhaba sayın dinleyiciler, Arevelk Center nokta com'a hoş geldiniz. Bilirkişi Düşüncesi programında Azerbaycan'ın iki aydır savaşa hazırlanması üzerine konuşacağız. B B C Azerbaycanca servisi Azerbaycan'ın Ermenistan'la sınırdaki köylerinde askeri hazırlıkların yapıldığına dair bir makale yayınlamıştı. Gazetecilere bilgi veren yerel sakinlere göre Tovuz bölgesinde yaşanan Temmuz çatışmalarından sonra sınır köylerinde eşi görülmemiş hazırlıklar yapılıyordu. Cephe hattına çok uzak olmayan bir köyün sakinlerinden ismini vermek istemeyen biri Tovuz çatışmalarının ardından askerlerin gelip evlerinin önünde sığınak kazmaya başladığını söylemişti. Sınır köyünün bir sakini B B C'ye verdiği demeçte ateş sırasında insanların kaçıp saklanabilmesi için bu siperlerin kazıldığı söyleniyor demişti. Başka bir sınır köyünün sakini bahçede kazılan siperlerin etrafındaki her şeyi kum torbalarıyla örtmeleri emredildiğini söylemişti. Buna ek olarak sıklıkla Azerbaycan sosyal medya sitelerinde kullanılmayan arabaların tekerleklerini toplama ve orduya teslim etme çağrıları yapılmıştır. Gazeteci Afgan Muhtarlı basına verdiği demeçte sınır bölgelerinden orada istihkam çalışmaları yapıldığına dair bilgi aldığını söylemişti. Sınır bölgelerinden arkadaşlarının verdiği bilgileri aktaran Muhtarlı, Tovuz çatışmalarından sonra Azerbaycan tarafının tüm cephedeki savunma tahkimatlarını güçlendirmeye çalıştığını, temas hattının yakınındaki köy ve evlere surlar inşa edildiğini, insanların kendilerini bombalamalardan korumak için bahçelerinde bu tür önlemler almak zorunda olduğunu söylemişti. Askeri gözlemci Üzeyir Cafarov, B B C Azerbaycanca servisine verdiği demeçte, Karabağ meselesi çözülmemiş kaldığı süreçte savaşın her an başlayabileceğini söylemişti. Ayrıca Türkiye'nin Bakü'ye verdiği destekten de söz ederek çatışmada Türkiye'nin kilit rolü olduğunu vurgulamıştı. Bugün bu kadar sayın dinleyiciler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.